Buraya saatleri çizdim şöyle bakın. Ama bu en üstteki örnek saatimiz de altta çarpma işlemleri var.
Ege, bir dakika, bir şey soracağım. O örnek saatte bazı rakamlar kırmızı, bazıları siyah yazıyor. O kırmızı rakamları nasıl bulduk biz?
Hı hı.
Nasıl elde ettik?
Kırmızı rakamları buradaki sayılarla 5'i çarptık ve sonuç beşer bir ritmik sayma oldu.
Hı hı. Evet. Şimdi Ege babaannesine saatleri öğretiyor herhalde. Bir öğret bakalım babaanne.
<sighs>
Tamam. Sen tamam sen anlat baba.
Ama ya. Tek başıma.
Tamam, tek başına peki. Okey.
Tamam, ben çekildim.
Sonra yani burada saat mesela akrep hangisine geliyorsa saat odur.
Hı hı. Hı hı.
Yelkovanda dakikaları, çeyreği, sonra tamları, yok tamları akrep gösteriyor, buçukları gösterir.
Hı hı.
Sonra gelelim ikinci saatimize.
Evet, hadi gelelim bakalım.
Burada akrep 6'ya geliyor.
Tamam.
Yelkovanda 1'e geliyor. Yani saat 6'ya 5 geçiyor.
Hı hı. 6'ya, evet, 6'yı.
6'yı 5 geçiyor pardon.
Tamam, güzel.
Evet, saat 6'yı 5 geçiyor.
Pekala.
Şimdi gelelim 3. saatimize.
Hı hı.
Burada saat 11'i, ay akrep 11'i, yelkovanda 4'ü gösteriyor.
Hı hı.
Yani saat 11'i 20 geçiyor.
Peki neden 20? Yelkovan 4'ü gösteriyor ama biz oraya 20 geçiyor diye yazmışız. Neden?
Evet.
Neden?
4 kere 5 20.
Evet. Sonra bakın. 4 kere. Mesela şimdi burada çarpma işlemi yapacağız. Mesela 4 kere 5 20.
O yüzden mi 20 yazdık?
Hı hı.
Tamam. Pekala. Son? Son örnekte.
Son saatimiz.
Hı hı.
Burada akrep 7'ye geliyor.
Hı hı.
Yelkovanda 12'ye geliyor.
Hı hı.
Yani saat 7'ye, yani saat 7, tam 7.
Tam 7.
Yani buçuk falan değil.
Evet. Öğretmene bir şey söylemek ister misin?
Evet. Öğretmenim bu arada saatleri bunun üzerinden çalıştım. Çalıştım.
Hı hı.
Okulda da bu performansın aynısını sergilemeye çalışacağım. Görüşürüz. Koronavirüs bitince tabii.
<laughs>